Hi baba, ne habersin? Aa, anladım. Uh, yine şu silent treatment, sessiz treatment şey baba. Uh, hiç komik değil. Şimdi baba, sana bir şey söylemem lazım. Ve beni iyi dinle, tamam mı? Uh, uh. Üzgünüm, geğiresim geldi.
O bir geğirme değildi.
Tamam Gönü. Şimdi baba, sana söylemek istediğim şey çok önemli. Ve beni iyi dinle, tamam mı?
U, u. U, u, u.
Ben sihir yapmak istiyorum. Baba, konuş benimle. Tamam, öyle olsun. Ben gideceğim ve Cody'ye soracağım. Cody!
Ee, hey Jeffy. Ne oldu? Jeffy. Jeffy. <laughs> Ne oldu Jeffy?
Sihir yapamıyorum.
Sihir mi yapmak istiyorsun? Sana bir ipucu vereyim mi?
Aha, çok isterim. Gerçekten mi? Mükemmel. Sağ ol. Hemen gidip arayayım, oldu mu?
Aslında bende bir tane var, vereyim mi?
Çok isterim.
Mükemmel. Hemen getiriyorum.
Uuu, u, u, u.
Evet Jeffy. İşte elimdeki bu çubuk.
Vay.
Biliyorum vay diyeceğini. Şimdi sana öğreteyim bundan ne yapacağını Jeffy. İstediğin karakterin adını söyleyip abra kadabra hokus pokus deyip yapıp iki, iki, bir, iki, üç, dört kere kafana vuracaksın, anladın mı? Mükemmel. Şimdi bunu yapmanı bekleyeceğim ben, oldu mu? Çizgi film karakterlerini gerçek hayatta getirebilirsin böylece, anladın mı beni? Ha ha biliyordum. Ben sana şunu vereyim. Eh. İyi günler.
Tamam. Hmm. Abra kadabra. Sünger Bob. Tamam. Şimdi ne olacak? <laughs> Bir dakika. O ne öyle?
Merhaba Jeffy, ben Sünger Bob.
Wow, Sünger Bob sen misin?
Tabii ki benim.
<laughs> Vay canına. Bunu hiç düşünmemiştim. Tamam. Birazdan hepinize görüşeceğiz. Hmm. Başka kimi yapabilirim?
U, u.
Ha. Ha. Aa. Plants versus. Zombies karakteri. Pea Shooter ya da zombi. U, u. Abrakadabra.
Aman tanrım.
Beyin. Merhaba Jeffy.
Vay, beni tanıyor musun sen?
Tabii ki tanıyorum. Geleyim mi?
Gelmen beni sevindirirdi.
Uh.
Gel bakalım buraya.
Hey Jeffy, ne haber adamım? Ben Plants versus. Zombies karakterlerinden Büyücü Zombi. Ki gerçek oyun içinde sanırım yer almıyorum ve Çin versiyonundanım. Çok mutsuzum adamım. Hayatımdan nefret ediyorum. Biraz da dramatik mi oldu, üzgünüm.
Her neyse sorun değil. Aa, senin gerçek olduğunu bilmiyordum.
Sana Cody'nin verdiği sopayla her şey gerçek olabilir. Uçan hamburgerler bile.
Wow, ciddi misin?
Tabii ki adamım. Şimdi ben gidiyorum. Lütfen beni dünyama geri dönder. Ben yaparım. Geliyorum Cody. Ha!
Vay. Ah. Baba. Ah. Ne yapıyorsun baba?
Oh, oh, Jeffy, bana bakma lütfen. Önemli bir araştırmadayım şu an.
Aa, şuradan çekilsen bir istiyorsan oldu mu? Tamam, neyse neyse. Ha. Şimdi başka kimi ışınlayabilirim gerçek hayatta? Abra kadabra. Süper Mario gerçek hayata.
Uh, uh.
Mükemmel. Aa, bir dakika.
Uhi, ben Super Mario. Yani eski Mario. Super Mario çağındaydım. Hey, benim yerime geçen adam bu mu? Ciddi misin?
Üzgünüm eski babişko ama her neyse sanırım birazcık daha iyi olabilirdi bu.
Ah, neyse. Ben yine de eski zaman makinesiyle birlikte o zamanları yaşayabiliyorum. Woo!
Mükemmel. Her neyse sanırım bugünlük benim için bu kadar yeter değil mi?